Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere programsız ve kaliteli şekilde üç D intro yapımını göstereceğim. Öncelikle Google'a gireceğiz. Arkadaşlar Google'a girelim bir. Tabi Google'a her zaman gibi geç giriyor yine. Buraya sitenin ismini yazıyoruz ki hepiniz bu siteyi biliyordur. Şöyle Panzoid yazalım. Sonra ilk gelen siteye tıklayalım. Şöyle. Arkadaşlar bu site çok kolay bir şekilde üç D intro yapımına yarıyor. Hemen mesela şuradan illa oturum açmamız mı yarıyor gerekiyor ya? Şöyle Minecraft girişini seçelim. Şöyle Clip Maker'ı bir açalım. Size detaylı bir şekilde göstereyim. Yar-, çok yaratıcı kategoriler falan da var. Seçebiliyorsunuz. Benim gözüme direkt hemen bu takılı, direkt örnek veriyorum. Bunu aldım. Buradan trendten bakabiliyorsunuz. Trendten en iyileri, en iyileri çıkıyor genelde. En çok tutulanlar. Oradan tabi burada pek bir şey yapmıyorsunuz. Otomatik olarak geliyor. Bakın göstereyim. Şimdi şöyle seçelim. iki D var, üç D var, outro videoları var, intro videoları var. Şimdi şöyle basic'e tıklayalım. Bakın arkadaşlar burada kalitesinden bahsediyor. Çok böyle ahım şahım dört K, iki K tarzı olmasına da gerek yok pek videonun. yedi yüz yirmi ile bin seksen ikisi çok ideal. Çünkü intro olduğu için çok da gerek yok. Ama çok da düşürmeye de gerek yok aslında. En az yedi yüz yirmi, en yüksek hadi bin seksen olsun yani. Bunlar da çok yani biraz fazlaya kaçıyor. Buradan da otuz F P S, altmış F P S kare hızını ayarlayabiliyorsunuz. Ki otuz F P S ile altmış F P S arasında da çok bir fark yok aslında. Ondan sonra buradan da seçebiliyorsunuz ekstra özelliklerini. Şimdi evet. Buradan perspektif açısını ayarlayabiliyorsunuz. üç D, iki D örnek veriyorum. üç D olsun, iki D olsun gibi isteklerinizi yapabiliyorsunuz. Şuraya bir efekt verelim. Mesela buradan efekt verebiliyorsunuz. Ekstra istediğiniz efektleri mesela R G B bir efekt verelim. Mesela text. Bakın yazı yazma yerine getirdik. Clip Maker yazıyor. Buradan da fontu ayarlayabiliyorsunuz.
Şimdi buradan arkadaşlar ekstra renkleri falan ayarlayabiliyorsunuz ki çok iş yapan bir yer aslında burası. Şimdi burada text kısmı buradan bir silelim. Mesela şöyle Emre yazalım, örnek veriyorum. Bakın. Böyle sabit oldu yani. Bu sabit böyle bekliyor. Biz buna şimdi efekt tarzı bir şeyler vereceğiz. Şöyle efektlere gelelim. Şimdi buradan bloom ekleyelim. Örnek veriyorum. Buradan istediğiniz şeyi ekleyebiliyorsunuz. Tamam, blokları da ekledik. Normal düz oldu. Şimdi buna daha tarzda efektler vereceğiz. Mesela ileri geri falan, onun gibi tarzda efektler. Mesela burada bunu değil, mesela burada yapalım. Kan yapalım. Bakın kanlı oldu. Rengini falan da ayarlayabiliyoruz buradan. Kalınlığını falan her şeyini ayarlayabiliyoruz. Ayarlarını yapabiliyoruz. Sadece biz buradan ayarları yapıyoruz. Hoşumuza giden şeyleri yapıyoruz. Bakın mesela iki tane ekledim, örnek veriyorum. Kopyala yaptım. Buradan istediğiniz gibi ekleye, ekleme yapabiliyorsunuz. Sonra diyelim ki işiniz bitti. Her şeyi yaptınız. Güzelce oldu. Şimdi bunu nasıl indireceksiniz? Şuraya tıklayın. Buradan mesela seçiyorsunuz M K V, W B M. Mesela ben M K V'de yapacağım. Buradan başka da kalitesi seçebiliyorsunuz videonun. Normal kalsın. Start, Start video render demeye başladığınızda izin vere tıklamanız gerekecek ekstra olarak. Çünkü renderlamaya başlayacak. Bakın şimdi render yapmaya başladı. Şimdi süreyi belli bir süre verecek bize şimdi. beş dakika, dört dakika diyor, üç dakika. Render biter bitmez direkt bilgisayarınızı indirecek. Şimdilik ben indirmeyeceğim. Ş-, şurayı kapatalım. Şöyle geri gelelim. Bakın şimdi buradan bir şey seçelim mesela. Şöyle bir şey var mesela. Bir bakalım bu neymiş. Dikkatimi çekti. Tekrar detaylı bir şekilde yine göstereyim. Mesela bakın.
Bitch, get off of me, I'm fucking deep in Tennessee.
Şimdi geri alayım.
Bakın. Yazı yazma kısımları, şunları hemen bir yazalım. Hatta direkt Falcon yazayım ben oraya.
I'm fucking deep in Tennessee with my brothers from the three. We quick to click and break the peace. No
Arkada bir şey oldu bak, gördünüz mü? Name yazısı hala kalıyor bakın. Burada fazladan text var. Şunlar gölge efekti mesela. Ben istemiyorum mesela gölge efekti.
respect for what they bitch get off.
Örnek veriyorum. Ben gölge efekti istemediğim için kaldırdım mesela. İsteyenler vardır, gölge efekti koyar. Mesela buradan başka font koyarım. İstersen bunun tarzı font koyarım böyle. Şimdi gelecek bakın. Buradan ayarlayabiliyorsunuz dediğim gibi. Kalınlığını, inceliğini ayarlayabiliyorsunuz buradan. Bakın mesela. Şimdi bir alta geçelim. <clears throat> Mesela bir yapalım. Bakın uzadı buraları hafiften falan. Dediğim gibi böyle şeyler ayarlama yapabiliyorsunuz burada. Şimdi nerede orada? Bakın dört K mesela bu. Abartı mesela. İstemezsiniz o kadar. bin seksen alırsınız. Çünkü ciddi anlamda dört K ile iki K bayağı abartı. En düşük yedi yüz yirmi, en yüksek bin seksen bence. Ki ben intro kullanmayı pek sevmiyorum. Bana biraz saçma geliyor. Ki herkesin kendi kişisel görüşü. Bakın otuz kare mesela, altmış kare alabilirsiniz, otuz alabilirsiniz. Yine buraya gelip indirebiliyorsunuz. Buradan müzik de ekleyebiliyorsunuz. Hani her şeyi burada yapabiliyorsunuz yani. Siz sadece ekliyorsunuz. Sizin elinizde böyle bir video var. Siz sadece buraya ekliyorsunuz. Hani isteklerinizi yapıyorsunuz. Mesela yazı yazıyorsun. Şarkıyı değiştiriyorsun. Yazının fontunu değiştiriyorsun. Kalınlığını, inceliğini, bu yani. Siz hazıra konuyorsunuz sadece. Alıyorsunuz, koyuyorsunuz videonuza. Yani fazla bir şey olmuyor. Burada intro, outro tarzı videolar var. iki D, üç D olarak. Bakın iki D anime falan filan. Burada var öyle tarzda içerikler. Buradan gelip rahatlıkla intronuzu, outronuzu buradan alabilirsiniz. Çok güzel intro ve outrolar var ama ben sevmediğim için pek o yüzden buraya bakmıyorum ama şahsen çok güzel yani. Ondan sonra arkadaşlar linki açıklama kısmına bırakacağım. Eğer ki girip outro, intro yapmak isteyenler varsa linke tıklayıp yapabilirler. Başka videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler arkadaşlar.